Yıldızlar, korkular da benim, umutlar da. Beni bırakma, beni bırakma. Gel bak, bir elimde gökyüzü var hala. Ötekinde kayıp giden yıldızlar, la la. Korkular da benim, umutlar da. Beni bırakma, beni bırakma. Bizler siyaset üstü insanlarız, müzisyenleriz, şarkıcılarız, sanatçılarız, yazarlarız. Kalbimizden sadece iyilik ve güzellik geçer ve kimse vatanı nasıl sevmemiz gerektiğini bize öğretemez. Ben, ben Taksim'de Gezi Parkı'ndaki ağaçlardan can bulan, hayat bulan hareketi ve direnişi içinde yer almaktan ve gençlerin ülkeleri için kafa yorduklarını, kalpleri titrettiklerini görmekten bir vatandaş olarak çok mutluyum. İçinde olmaktan da son derece müsterihim. Bugün, bugün gazeteler aynı manşetleri korkuyla atabilir ama çok yakında bütün gazeteler, bütün televizyonlar umarım ki iyiliğin, güzelliğin hakim olduğu, kardeşçe yaşayacağımız ve yüzümüzü güneşe döneceğimiz bir Türkiye'nin haberlerini yapmak zorunda kalacaklar. Bu iradenin karşısında hiç kimse duramayacak. Arz ederim. Uyanır gece yarısı, yoktan sevda yaparım. Adamım bu küçük işlere ben bakarım. Yanarım adamım bu küçük işlere ben bakarım. Kara fakirden ben akarım, çağırırlar küçük adımı. Benim adım Ebru, biraz gerçek.
Yani bu ülkeyi, yani bu ülkeyi meydanı boş bularak sağa sola peşkeş çekmek, bir İran rejimini getirmek o kadar kolay değil. Bizler, bizler her zaman Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Diyorlar ki bazı arkadaşlarımız, efendim yatağın suyu pis, yatağın suyu içilmez. Sanki onun anası babası yatağın suyunu içmemiş.
Sanki kendisi o sudan içmemiş. İnan olun ki Yatağan suyu temizdir. Kesinlikle böyle yalanlara dolanlara kanmayın. Bunlar sadece siyasi yalanlardır. Kurumların da destekleriyle termik santralimizi, kömür işletmelerimizi peşkeş çekmek istiyorlar. Biz kesinlikle Yatağan halk olarak bu özelleştirmenin karşısındayız. Özelleştirmeye hayır diyoruz. Ben buradan tek yetkililerine uyarıyorum. Gece geç saatlerde bu pis havaları salarak halkımızı rahatsız etme hakları yoktur.